Gittik geldik, hayatımız kaydı be.
Ha.
Birden araba da 33 abi.
Tamam.
Bu da 33 abi.
Yaz Google'a.
Ne diyeyim?
De ki bütün araçların lastikleri 32 bar hava alıyor de. Yaz neden hepsi aynı 32 bar alıyor diye bir yaz Google'a. Beyin fırtınası ya. Bugünkü tartışma konumuz şu. Diyor ki kendisi. Şu araç 32 bar hava alıyor diyor. Aracın lastiği işte. Şu lastik 32 bar alıyor diyor. Bizim motor da 32 bar alıyor diyor. Bizim motorlar. Bir tır da mesela 32 bar hava alıyor lastiğine diyor. Bunların ebatları birbirinden farklı olmasına rağmen neden 32 alıyorlar diyor. Hepsi neden aynı diyor. Ben de dedim ki doğru mu bilmiyorum da hani ananın ortalık 56 oldu be. <laughs> Oğlum ben esir kaldım. Hadi be. Ben de dedim ki işte onun 32 barıyla bunun 32 barı bir değildir mi dedim. Ben bir şey dedim ama o an çok mantıklıydı söylerken. Şu an söyleyemem aynı şey. Şu an mantıksız geliyor hatta düşününce. Neyse onun da mantıklı olarak şeyi şuydu. Diyordu ki yani tamam o da 32, o da 32. Hani benim söylediğim şeyin karşılığı olarak diyordu ki o da 32, o da 32. Ve o zaman diyor tırdaki 32'yi alalım senin lastiğe koymaya çalışalım olur mu diyor. Şimdi mantık çerçevesinde baktığın zaman olmuyor. Ama olması lazım. Şimdi o da 32 bar, bu da 32 bar. Ha. <laughs> Ne olacak? Ya nereden buluyor böyle şeyleri de? Akşam trafiği ya. Uğraşırız şimdi anasını satayım. Vallahi billahi. Sen şöyle gel. Öyle. Bir mantıklı açıklaması vardır illaki yani %100 diye düşünüyorum. Bütün lastikler neden 32 bar alıyor? Vay arkadaş ya. Lan nereden geldi aklına bunu düşündün de söylüyorsun şimdi ya. Neyse. Ben dedim ona Google'a bak diyor, şimdi şey yapar. Vardır illa bir açıklaması ya. Durdu durdu. Kafamın içine yerleştirdi bu soruyu. Şimdi ben anlatacağımı nasıl anlatacağım? Ha. <laughs> Twerk at lan. <laughs> Twerk at twerk. <laughs>
Nereye gidiyor?
Kaptan Arif.
Kaputan Arif. Neyse. Ben konuma dönüyorum. Kendi konuma. Evet, bugünkü konu dünkü konuya açıklık getirmek. Dün borcum olduğu gün boyunca işte borçlarım bitene kadar video atacağım diye bir video paylaştım. Şimdi benim borçlarım bitti hali hazırda. Aslında borçlarım bitmişti. Bitmedi tabii. Ben hiçbir zaman şimdi borçlarım bitti derken tam anlamıyla sıfırlanmadım. Her zaman ben böyle hani çay arasında böyle araya böyle çıtırlık 3-5 bir şeyler bırakırım sürekli yani. Onu da bırakmazsam herhalde çalışmam hiç. Yatarım sürekli. Böyle 3-5 birkaç vergi borcu, trafik cezası, bir tane de kredi kartı bıraktım böyle. Çerezlik. Arada böyle atıştırmalık. Onları da hani borçtan saymıyorum çok fazla yani. Bir ayımı versem tamamen kapatabilirim. Peki madem borcun yok, bu neyin nesi? Şöyle bir şey. Benim bir para biriktirmem gerekiyor belli bir miktar. Lazım olan bir miktar bir şeyler için. O miktarda kendime bir borç bildim yani. Borç edindim. Sanki bir borcum varmış gibi çalışıp o miktarı ödeyeceğim kendime bir şekilde. Bunu da öyle yani. Bunu işte bir borç olarak görüyorum. Biriktirmem gereken miktarı. O yüzden videonun başını borçlarım bitene kadar video atacağım diye şey yaptım. Miktarı da daha şu an böyle net hesaplayamadım. Hesapladım aslında, her şey var da. Ama hani bunu şu açık açık paylaşmak istemiyorum. Ne kadar biriktireceğimi, ne kadar sürede falan. Ha, süreyi söyleyeyim daha doğrusu. Yani olacak. Tahminimce Temmuz-Ağustos ayına kadar istediğim miktarı biriktirmiş olurum diye düşünüyorum. Yani hedefim biriktirebilmek Temmuz-Ağustos'a kadar. Miktarı söyleyemesem de ya şu an söylemek gelmiyor içimden. Bir de ne için biriktirdiğimi falan da söylemek istemiyorum. Onları belki ileride söylerim. Ha, dediğim gibi miktarı belki söyleyemesem de şunu yapabilirim. Videoda şöyle köşeye bir yere bir tane barem koyarım. İşte her günün veya işte her ayın sonunda o baremin ne kadar biriktirmem gereken, işte borç olarak söyleyeyim, ne kadar borcum kaldığını gösteririm. Böyle her ay biriktirdiğim kadarını, işte borcu ödediğim kadarını o baremden keserim, silerim böyle. Oradan da anlaşılır zaten ne kadar kaldığı. Yani borcum falan, çok şükür borcum falan yok. Hani gerçekten gerçekten gerçekten. Ama şimdi borcum olmamasına rağmen bana ya ben rahatlayamıyorum. Bir insanın tamamen borcu bittiğinde böyle bir rahatlarsın falan ya, o bende çok az oldu. Ben bu bahsettiğim birikimi yaptığım zaman rahatlayacağım.
Yani hani dün siz
Öğrendin mi neymiş?
Öğrendim.
aramışsınız ya.
Hava basıncıymış.
Cevap neydi? Benim dediğim neydi?
KOSGEB'e giriş yaptım. Orada kayıt için
Aynısı.
Heh, beni tebrik et.
başvuru yaptım.
Tebrik ederim kardeşim.
Şimdi onlar şey yapmış yani uzmanlar onaylayacakmış.
Hiçbir şey bilmeden mantıklı bir açıklama yaptım.
Yani
Ama
Hep mantık yürüterek.
bilgileri bakıp
mantıksız gene de.
Nasıl mantıksız?
onaylayıp ondan sonra şey açabilecek.
Mantıksız. Ebat olarak biri küçük biri büyük. Hava basıncı aynı.
Abi fark etmiyor ki. Her ikisinin de yani şuraya küçücük bir lastik olsun veya büyük bir araç lastiği olsun, fark etmiyor ki. Onun 32 barıyla tırın 32 barı bir değil ki.
Tamam, onu anladım.
Tamam.
Tamam.
Tamam oldu. Tamam, sağ olun.
Araştırdıktan sonra anladım.
Kolay gelsin.
He.
<laughs> Google amca söyledi.
Google amca. Çekiyor.
Şahsen girmek.
<laughs> Hemen
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kardeşimle beraber çalışıyoruz, lanet olsun. Onu tanıdığım güne. Kimle konuşuyorum lan? Oğlum Yalçın bir günlük video al, Allah çarpsın patlama yaşarsın.
bak aç. Ya oğlum yapmıyor ya.
Oğlum
Yapmıyor, yapmıyor.
Dur lan mikrofonu çıkarma, bir şey anlatıyor şurada ya.
bende videosu var lan.
Anlat.
Lan parmağını uzat. Arkadaşlar Emrullah'a bol bol tıklayın internetten.
Oğlum video aç. Hadi abone olalım, sana tıklayalım, ne yazalım?
Emruverse. Emru R U Verse.
Emru.
Verse.
Oğlum verse merse al yaz şimdi sokuk, tövbe estağfurullah. Kardeşim ya. Ya bir şey de Türkçe yapın kardeşim ya.
Al.
Abone olalım.
Dün attım videoda.
Bu Ordu vlog var. Oğlum vlogum varmış, en güzel köy vlogu.
Daha bayağı var kanka.
<laughs> En sevdiğim köy. <laughs>
<laughs>
Bizim kafayı da tanımıyor değil mi?
Ya tabii oğlum kavayı tanımaz mıyım ya?
Tanıyor musun?
Ha, tanıyor musun?
Valla.
Manyak mısın? Tabii tanıyorum. Nereye gidiyorsunuz? Ha, Emre buluyor değil mi? Gidecek yere. Dur şu videoyu bir kapatayım ben. İşte böyle. Demek ki neymiş? Benim yürüttüğüm mantık doğruymuş. Dün videoda bir de şey göstermiştim. Lan ne oluyor oğlum? Aha da. Şşt, şşt. Alo. Lan. Şşt, benim ayna gitti amına. Kim oynadı lan bunlar?
Kim oynayacak oğlum aynı anda?
Bu sıkıyor muydu böyle? Açıyor muyum şu an?
Yo şu an sıkıyor. Öyle sıkıyor.
Yalama oldu herhalde bu.
Aynı benimki gibi.
<laughs>
Yalama oğlum.
İğrenç insan. <laughs> Neyse gelince sıkarım bunu ya bir şeyle. Herhalde inşallah. Gelene kadar şey yaparsa. Lan bunu nereye gösteriyor? Ya. Hay ananın. <clears throat> Bu ayna bizi mahvedecek. Neyse ne. Ay Allah kahretmesin, burada ne işi var bu minibüsün ya. Evet, dünkü videoda size bu elcikten bahsetmiştim. Hatta bugün o şeyini söktüm. Üstündeki poşeti. Bir de bundan bahsettim. Bunun hatta şu an uygulamalı göstereyim size. Nasıl ne işe yaradığını. Ha, böyle çekiyorsun bunu. Böyle dizine çekiyorsun. Mis. Etekimsi. Tamam. Bayağı bir etkiliyor yani yağmuru, rüzgarı. Şunu fark ettim. İlk defa bu yıl işte ben artık böyle soğukta falan dizimin sızladığını Acıdığını falan ilk defa bu yıl fark ettim. Hatta gittim şey aldım. Ekstra bir tane dizlik gibi bir şey aldım. Ya bu da o kadar dikkatimi bozuyor ki. Dizlik gibi bir şey aldım. O da üşünmemi engelleyen bir şey. Onu da belki gösteririm. Yarın falan hava yağacakmış sanırım. Lazım olursa da. Ha, göremiyorum hiçbir yeri ya. Allah kahretmesin. Ne koydum onu. Lüm. Dün bir geri dönüş aldım. Sen videolarda niye o kadar çok gülüyorsun? Deli misin? Evet deliyim. Sıyırdım biraz. Aha, hava da yağmaya başladı. Nasıl deli olmayalım? Bazen kendimi kaptırabiliyorum. Gülme, dalga geçme olayına. Hatta bir kere güldüm diye. <laughs> Güldüm diye bana bıçak çekildi be. Ey gide. Bugünleri de gördük. Sanırım ben çok tahrik edici şekilde gülüyorum. Yani karşı tarafa şey diyor gibiyim.
Gel beni döv lan. Gel beni döv. Gel döv beni.
Öyle yani. Şimdi bu videoda da bunu şey yapmış olalım. Videoyu da toparlayayım. Benim esasen bir borcum yok. Var ama çıtırlık öylesine bir bıraktım. Bir de ben de artık borç alışkanlık olduğu için böyle bağımlılık gibi bir şey oldu. Borçsuz kalamıyorum. Kaldığım zaman elim ayağım titriyor. O yüzden bıraktım onu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buradan bir anda bir araba çıkıyormuş. Ben yerler. Allah korusun. Hoşça kalın. Ha, bu arada beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. İstiyorum artık abone olun. Abone olun. Benim canımı sıkmayın, tamam mı? Videoya abone olun. Bize de bir teşvik gelsin yani. Bir heyecan gelsin bana. 140 kişiye video çekiyorum. <laughs> Hadi bay.